Merhaba çocuklar.
Arkadaşlar ne yapıyor?
Herkese merhaba. Evet arkadaşlar, bugün Survivor yapacağız. Bu sefer ablasıyla birlikte Survivor parkurunu deneyeceğiz. Evet Asel, başlayalım mı?
Bakalım.
Hadi 1, 2, 3 başla. Evet. Hızlı bir şekilde yapıyoruz Asel. Yapbozlarımızı yapıyoruz önce. Şekilleri yerlerine yerleştiriyoruz. Evet. Balık tamam. Hadi bakalım. Ablası Asel'i geçmek üzere mi ne? Evet Asel, hadi horozu da yap bakalım. Hadi bakalım.
Seni kızım, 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 yem, kızım, kızım.
Evet. Bitti mi? Ablası tamamladı. Asel de tamamladı. Evet, şimdi hemen bir çuval yarışımız da olacak. Çuvala girecekler. Girdiler. Çuvalla birlikte koşmaya başlıyorlar. Hadi Asel, gel bakalım. Şimdi buradaki toplara geliyorlar. Evet, geldiler. Evet, topları alıyorsunuz. Evet, şimdi topları alıyoruz. Toplarla birlikte buradaki trambolini atacaklar. Asel kırmızı topu seçti. Ablası da mavi topu seçti. Tabii ki Asel şuradaki aradan atıyor. Bakın giriş yerinden. Evet, çok güzel. Aferin. Hadi hızlı hızlı yap bakalım. Çok güzel. Ablasınınki de bitmek üzere. Asel ona yetişiyor. Aferin, bitti mi? Evet, şimdi hemen bir tane sandalyemiz var. Bakın burada. Gel bakalım Asel. Sandalye kapmacada sıra. Evet, ben söylüyorum. Dön dön kelebek, Hacı Baba gelecek. Burnuna odun sokacak. Ha ha hapşı. Asel ablası kazandı. <laughs> Asel pek bir şey anlamadı ama. <laughs> Evet, şimdi sandalyelerin altından geçiyoruz Asel. Hadi hızlıca. Hadi ablayla birlikte.
Sen buradan geç, ben buradan geç.
Evet. Aferin.
Ben geçemiyorum.
Ablası sığamadı. Evet, şimdi en son ne yapıyoruz? Yapboz birleştirme. Evet Asel, hadi hızlı bir şekilde yap bakalım. Yapbozlarda. Evet, bakalım. Kim hızlı yapacak? Asel, hızlı bir şekilde yap bakalım. Birleştir. Evet, köpek tamam.
Biraz basit yapboz verdik. Ablasına da, kendine de. Evet. Kim bitirirse o oyunu kazanıyor. Evet. Son dakikalar.
Tamam.
Bitirdin mi?
Bitirdim.
Ablası bitirdi.
Ben yapacağım ben.
Evet. Asel de bitirdi bakın. Ördeği de tamamladı. Çok güzel bir maymun, köpek ve ördek yaptı.
Görüşürüz arkadaşlar.
Süpersiniz kızlar. Hoşça kalın.